Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle stop loss nedir, nasıl kullanılır ve stop loss'un öneminden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, eğer ki siz de son zamanlarda bu terimi çok duyuyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün özellikle stop loss'un öneminden bahsetmiş olacağız. Eğer ki bu video işinize yaradıysa videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Bunlar dışında bir sorununuz, bir sıkıntınız varsa hemen açıklama kısmındaki freesoru nokta com sitesine sorabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan stop loss'un ne olduğu hakkında bilgiler verelim. İlk başta stop loss nedir? Bunu açıklayalım. Arkadaşlar, stop loss'un sözcük anlamı kaybı durdur veya zararı durdur anlamına geliyor. Gerçekten de anlamıyla örtüşen bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Hem borsa sitelerinde hem de kripto para borsa sitelerinde kullanabileceğiniz en önemli araçlardan, temel araçlardan bir tanesi olduğunu söylemek mümkün. Peki stop loss'u kullanmak için neye ihtiyacımız var? Destek ve direnç noktalarını bilmeniz gerekiyor. Dostlar, birazdan destek ve direnç noktalarından bahsedeceğim. Fakat destek ve direnç noktalarının üstünden geçeceğim için eğer ki destek ve direnç noktalarını e, tam anlamıyla öğrenmek istiyorsanız kartlar bölümünde destek ve dirençle ilgili e, paylaştığımız bir videomuz var. O videoyu da izlerseniz sizler için güzel olacak. Şimdi fazla uzatmadan stop loss'un ne olduğunu öğrenelim. Daha sonra bir borsa sitesi üzerinden bir stop loss kuralım. Öncelikle stop loss'u kullanmak için destek ve direnç noktalarını bilmemiz gerektiğini söylemiştik. Şimdi sevgili dostlar, destek ve direnç noktalarını şurada göstereyim. Siz de bir göz aşinalığı olsun. Sevgili dostlar, destek ve direnç noktaları geçmişte yapılan hareketlerin gelecekte de yapılması beklendiği kanısına varıldığı için destek ve direnç denilmiştir. Yani burada bakın, Bitcoin dolar paritesine bakıyorum. Bitcoin şöyle aşağı yönlü hareket etmiş. Bu seviyelerden yukarı yönlü hareket etmiş. Öyleyse biz buraya ne diyoruz? Burada bir destek bulduğu için yukarı yönlü hareket etmiş diyoruz. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Önemi ne? Arkadaşlar, grafikte bu hareketi gelecekte de yapılması beklenir. Yani Bitcoin işte güncel olarak veya gelecekte bu seviyelere gelirse buralardan bir tepki alması bekleniyor. Çünkü daha önce buralardan bir tepki almıştı. Öyleyse biz buraya ne diyoruz? Buradan destek alabilir. Öyleyse buradan destek alıyorsa burası bizim destek seviyemiz oluyor. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan bir yatay çizgi alıyoruz. Buraya bırakıyoruz. Bu bizim destek noktamız. Öyleyse bir destek noktasını gördük. Şimdi bakın destek noktasının nasıl çalıştığını görelim. Daha önce direnç noktası iken bakın denenmiş, Kırılamamış. Daha sonra tekrardan gelmiş, deme, denemiş fakat kıramamış. Şuradan kırmış. Bakın destek noktası kırılınca nasıl hızlı bir yükselişin olduğunu da görüyorsunuz. Onun için gerçekten destek ve direnç noktaları e, bizler için çok önemlidir. Kırıldığı zaman sert yükselişler gelir. Destekler kırıldığı zaman sert yükselişler gelir. Dirençler de kırıldığı zaman sert düşüşler bekleriz piyasadan. E, şimdi bir tane destek örneği verdik. Bir tane de direnç örneği vermek istiyorum. Onun için hemen yine yatay çizgimizi alalım. Bakın Bitcoin yukarı yönlü hareket etmiş. Şuralarda bir tıkanma olmuş. Aşağı yönlü devam etmiş, denemiş olmamış. Yukarı yönlü denemiş olmamış, denemiş olmamış. Öyleyse biz buraya ne diyoruz? Burada bir direnç var. Yukarı yönlü hareket eden grafikte şuralarda bir yerde direncin olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle hafiften aşağı yönlü hareket ettirirsek direncimizin de burada olduğunu söylemek mümkün. Bakın denemiş, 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 ka- kaç gün bu şekilde denemiş. Daha sonra gelip şurada kırdığı için azıcık yatay e, devam etmiş. Bu harekete pull bekliyoruz. E, burayı kendine artık, yani eskiden direnç noktası olan bölgeyi artık kendine destek olarak belirlemiş, gelmiş, değmiş, kıramamış, değmiş, kıramamış ve bunun sonrasında sert bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Peki ne oldu da bugün böyle sert bir düşüş gerçekleşti? Sevgili dostlar, sürekli tekrarlıyorum. Eğer ki bir direnç noktası kırılırsa sert düşüşler bekleriz. Eğer ki bir destek noktası kırılırsa sert yükselişler bekleriz. Bugün de bakın burada bir destek noktamız var. Burayı denemiş ve burayı kırdıktan sonra sert bir düşüşün geldiğini görebiliyorsunuz. Yani ileriki günlerde buranın artık daha önce destek olarak çalışan bölgenin artık direnç olarak çalışacağını söyleyebiliriz. Yani hareketlenme gelirse, Bitcoin yukarı yönlü hareket ederse bu şekilde e, ileriki günlerde şuraya gelip buradan tepki almasını bekleriz. Yani şu bölgelerden tepki almasını bekleriz. Geçmişteki günler burası destekken artık direnç olarak çalışacak. Destek ve direnç noktalarının az çok nasıl çalıştığını anlamışsınızdır umarım. E, şimdi stop loss nasıl çalışır buna geçelim. Sevgili dostlar, desteğimizi belirledik. Desteğimizi kırarsa ne oluyordu? Sert düşüşler bekliyorduk. E, diyelim ki uyuyorsunuz ve e, bu grafik gelip buradaki desteği kırdı ve sert düşüş geldi. Biz uyurken bunu kontrol edemeyiz. Fakat borsa sitelerinde stop loss denen bir aracımız var. Bu desteğin altına stop loss'umuzu kuruyoruz. Peki stop loss ne? Nasıl çalışacak burada? Stop loss aslında bir emir vermektir. Yani satış emri vermektir. Fiyatım bu seviyeye gelirse e, otomatik olarak bu seviyeden sat demektir. Öyleyse bakalım.
Hemen şöyle stop loss'larımızı e, desteklerin yüzde üç altına kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyorum. Şöyle aşağı yönlü hareket edeceğiz ve yüzde üç kuruyoruz. Bakın stop loss'umuzu bu seviyelerden kuruyoruz. Yani eğer ki bir destek noktası denenirse muhtemelen bazen iğneler atıp yukarı çıkabiliyor. Fakat yüzde üçlük bir iğne atması biraz zor olduğu için ben genelde stoplarımı yüzde üçlük bir zararla bırakıyorum ve buraya geldiği zaman işte uyursam veya telefonum açık değilse, takip etmiyorsam borsayı, buralardan bir yerde satıyor ve sert düşüşler görmüyorum. Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Şurada satmak varken neden şu piyasaya düşeyim? Neden bu kadar gerileme yaşayayım? Eğer ki stop loss çalışmış olsaydı, buralarda stop loss çalışmış olsaydı yüzde üç zarar ederdim. Fakat stop loss çalışmadığı için hemen bakıyoruz ne kadar zararla çıkıyormuşuz piyasadan. Bakın nereye kadar düştüğünü görebiliyorsunuz. Yaklaşık yüzde on üç, bazen bu yüzde yirmilere kadar çıkabiliyor. Onun için stop loss gerçekten bu piyasada önemli olan araçlardan bir tanesi. Destek noktasını bilmemiz gerekiyor. Stop loss'u e, destek noktasının hemen yüzde üç altına vermemiz gerekiyor. Şöyle şurayı kaldırayım. Bir de direnç üzerinden e, bir örnek verelim. E, biliyorsunuz e, satış emri olduğu gibi bir de alış emri yapabiliyorsunuz. Yani az önce söyledik ya, işte e, bir direnci geçerse sert yükselişler bekleriz. Bir direncin geçildiğini anlamak içinse yüzde üçlük direnç üstüne mumlar çıkarsa biz bu direnç noktasının kırıldığını söyleyebiliriz. Direncimin üstüne mumlar çıkarsa yüzde üçlük bir pay veriyorum. Yani direncin tam kırılıp kırılmadığını anlayamıyoruz. Çünkü bazen iğne atıp e, geri dönebiliyor. Hemen şöyle yukarı yönlü ne yapıyoruz? Şöyle yüzde üçlük bir e, pozisyon açıyoruz. yüzde üçlük pozisyonda e, fiyatımız ne olacakmış? Eğer ki böyle bir işlem gerçekleşirse, yani ben alış emri verirsem, böyle bir hareketlenme gelirse, yani yukarı yönlü geldi, bu direnci kırdı. Direnci kırdıktan sonra biliyorsunuz sert yükselişler bekleriz. Eğer ki bu şekilde bir hareketlenme gelirse ben altmış bir bin beş yüzlerde bir emir veririm. Buralardan alış yapmasını sağlarım. Bu şekilde de emirler verebilirsiniz. Ama genelde stop loss'lar e, destek seviyeleri için kullanılır ve e, fazla zarar etmemek için kullanılan araçlardan bir tanesidir. Şimdi gelin hem Paribu'da hem de Binance'da stop loss'u nasıl kullanacağımızı öğrenelim.
Az önce söylemiştik ki bizler için neresiydi destek seviyemiz? Şuralarda bir yerde destek seviyemiz vardı. Yani neresi oluyor burası? Tam elli dokuz bin altı yüz seviyelerinde bir destek seviyemiz var. Öyleyse ne yapıyoruz? Destek seviyemizin altına yüzde üçlük bir stop loss koyacağız. Hemen buradaki ölçüm yap aracını alarak şuradan destek seviyemizden yüzde üçlük bir geri çekilme yaparak stop loss noktamızı buluyoruz. Öyleyse bizim stop loss noktamız neresi olacak? Eğer ki geri çekilme gerçekleşirse buraya kurmamız gerekiyor. Neresiymiş? elli yedi bin dokuz yüz seviyelerine stop loss'umuzu kurmamız gerekiyor. Öyleyse hemen Paribu'ya geçiyorum. Ne diyorum buraya? Buradaki rakamları görmeyin. Zaten orası kırıldığı için bu fiyatlara kadar geri çekilme oldu. Ben buranın daha kırılmadığını varsayarak hesaplamalarımı yapıyorum. Ne demiştik arkadaşlar? elli yedi bin dokuz yüz veya elli sekiz bin bölgelerinde stop loss'umuzu kurmamız gerekiyor. O halde diyoruz ki fiyatımız elli sekiz bin dolara gelirse şu aralıkta satabilirsin. Benim elimdeki Bitcoin'leri şu aralıkta satabilirsin. Hemen şöyle elli yedi bin beş yüz diyoruz. Eğer ki fiyatımız elli sekiz bin dolarlara gelirse bu aralıkta satabilirsin. Yani elli sekiz bine bir alıcı bulamayabilirsiniz. elli yedi bin beş yüz aralığında satabilirsin. Yani bu aralıkta bir alıcı varsa bu aralıkta elimdeki Bitcoin'leri sat gitsin emrini veriyorsunuz. Yine, e, ne kadar Bitcoin elinizde varsa, ne kadar satmak istiyorsanız bu fiyata o Bitcoin'leri buraya giriyorsunuz. Daha sonra zaten dolar olarak karşınıza geliyor. Bu şekilde, e, Paribu'da stop loss işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Zaten, e, Paribu'daki işlem kolay olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Binance'a geçelim. Binance'da bu işlemi nasıl gerçekleştiriyoruz ona bakalım. Şimdi Binance sitesinden bakıyoruz stop loss'un nasıl çalıştığına. Arkadaşlar bakın, B T C al, B T C sat. Burada yapmamız gereken öncelikle limit bölümünden kalkıp stop limit bölümüne tıklamaktır. Bu menüyü kullanmaktır. Stop limit bölümüne bastıktan sonra iki seçenek gelecektir karşınıza. Birisi B T C al, birisi B T C sat. Bizim yapacağımız işlem sat olduğu için, yani stop loss bölgesini belirlemek olduğu için hemen stop bölgesine geliyoruz. Yani B T C sat. Ne demiştik? Eğer ki elli sekiz bin civarına gelirse B T C bizim için bir tehlike olur. elli dokuz bin destek seviyesini kırdı diyebiliriz. Onun için buraya da elli sekiz bin dolar yazıyoruz. elli sekiz bin dolar yazdıktan sonra hemen alt bölüme de, e, hangi aralıkta satmak istiyoruz? İşte elli sekiz binde bir alıcı yoksa elli yedi bin beş yüze de satabilirsin. Yani bu aralıkta elli sekiz bine bir alıcı bulamazsan, e, elli yedi bin dokuz yüze bul. Eğer ki elli yedi bin dokuz yüze bulamadıysan elli yedi bin sekiz yüze bul. Bunu elli yedi bin beş yüze kadar uygulayabilirsiniz bu aralıkta alıcı bulmak için. Ve burada aynı şekilde kaç tane Bitcoin satmak istiyorsanız miktarı girmeniz gerekiyor. Hepsini satmak istiyorsanız şuradaki seçeneği yüzde yüz yapmanız gerekiyor veya burada manuel olarak elinizdeki tüm Bitcoin'leri tanımlamanız gerekiyor. Daha sonra, e, sistemden B T C'yi sat demeniz gerekiyor. B T C'yi sat dediğiniz zaman, yani buradaki stop limitte B T C'yi sat dediğiniz zaman buradan satmıyor. Eğer ki fiyat buraya düşerse buradan satıyor. Fazla düşüşlerden burada kurtulmak için bu şekilde bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Stop loss'un mantığını umarım anlamışsınızdır. Dediğim gibi stop loss'u tam olarak kullanmak için kesinlikle destek ve direnç noktalarını bilmeniz gerekiyor. Destek noktalarının yüzde üç altına stop loss koyabilirsiniz. Buralar, e, özellikle destek kırıldıktan sonra yüzde üçlük bir iğne atma payı vardır. Bazen bu yüzde dörtlük de oluyor ama ben yüzde üçü kullanıyorum. yüzde üçlük iğne payını kurtarırsa muhtemelen yeniden yukarı çıkacaktır. Ama yüzde üçün altına sarkarsa muhtemelen, e, bu destek kırılmış oluyor ve sert düşüşler bekliyoruz. Açıkçası ben stop loss'u, e, tüm işlemlerimde kullandığımı söyleyebilirim. Çünkü piyasa oldukça şişti ve, e, şişmesinden dolayı sert düşüşler de gelecektir. Kimse bana demesin işte Bitcoin uçacak, kaçacak, Bitcoin göklere çıkacak diye. Bu piyasada eğer ki eskiyseniz ne kadar sert düşüşlerin gelebileceğini biliyorsunuzdur. Onun için elinizden geldikçe stop loss'u kullanmaya gayret gösterin. Bugün stop loss'un ne olduğunu, stop loss'u nasıl kullanabileceğimiz hakkında bilgiler verdik. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.